Kulak tıkanıklığı en basit olarak e, halk arasında kulak kiri dedikleri, bizim kulakta buşon dediğimiz e, birikimle tıkanabilir. Bunun yanında eğer kulağa e, özellikle çocukluk yaş grubunda bir yabancı cisim kaçmışsa ki bu e, cansız bir yabancı cisim de olabilir, bazen canlı yabancı cisimler de olabilir. E, işte mercimektir, fasulyedir. Bunlar şişer, bir süre sonra burayı tıkayabilir. E, yine orta dış kulak yolu iltihaplarında dış kulak yolu cildi ödemlenir, şişerek dış kulak yolunu tamamen tıkayabilir. Bu şekilde de tıkanıklık olabilir. Eğer orta kulak iltihabı varsa o zaman orta kulaktaki iltihabın birikmesi nedeniyle hasta e, kulağında bir dolgunluktan, bir tıkanıklıktan da bahsedebilir. Bir de ileri yaş grubunda gördük, görebileceğimiz özellikle dış kulak yolunun tümöral ya da kanser dediğimiz olaylarında o tümörün dış kulak yolunu tamamen sarması nedeniyle de dış kulak yolu tıkanıklığı ortaya çıkabilir.